Sadece dua ederek zengin olunmaz mı diyorsun? Peki ya gerçek nasıl? Son zamanlarda sık sık şu sözleri duyuyoruz. Bu duayı şu kadar okursan zengin olursun. Çalışmana gerek kalmaz. Ancak bu doğru bir anlayış değil. Dualar, zikirler, Kur'an ayetleri elbette çok önemli. Bunlar ruhumuzun gıdasıdır. Ama sadece bunlara güvenip hiçbir şey yapmadan beklemek İslam'ın bize öğrettiği bir yol değildir. Bir düşünelim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece dua ederek her şeyi başarabilirdi. Ama öyle olmadı. O da çok zorluklar çekti, terledi, yoruldu, ayakları yaralandı. Eğer sadece dua ile her şey hallolsa, Efendimiz neden bu kadar çabalasın ki? Allah adildir. Sabah erken kalkan, disiplinli çalışan birine sadece dua eden birine göre elbette daha fazla başarı nasip eder. Diyelim ki sınavlara hazırlanan bir genç sadece dua ederek başarılı olmayı bekliyor. Oysa bir başka öğrenci hem dua edip hem de çalışıyor. Allah çalışana da dua edene de hak ettiği karşılığı verir. Ama bu dünyada başarı için ter dökmek gerekiyor. Dualar ve zikirler bize bilinç kazandırır, manevi anlamda güç verir. Ama bu sadece bir dua okuyarak işin bitmesi anlamına gelmez. Mesela ticaretle uğraşan bir esnaf erken kalkar, işine özen gösterir, araştırır. Hem ibadetlerini yapar hem de işine çalışarak bereket diler. Bu dengeyi kurmak önemli. Eğer işler sadece dua ile hallolsa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarında hiç şehit vermeden zafer kazanırdı. Ama o da savaştı, çok zorlanarak mücadele etti. Bu bize en güzel örnektir. Hem dua etmek hem de elinden gelenin en iyisini yapmak şarttır. Unutmayalım ki başarı sadece duaya bağlı değil. İslam hem dua etmeyi hem de çalışmayı öğütler. Çalışan hakkını veren Allah'tır. Hem bu dünyada hem de ahirette. İnsan için sadece çalıştığının karşılığı vardır. Ya sen?